Kitaplar her zaman sinemadan daha etkilidir. Çünkü okuyucuya bir şey göstermez. Michael Haneke'nin söylediği bu cümleyi şöyle bir düşündüğümüzde hangi filmin kitabından daha iyi olduğunu söyleyebiliriz? Bir elin parmağını geçer mi? Bu videoda size senaryo yazımının alt başlıklarından olan uyarlama ve türden bahsedeceğim. Film uyarlamaları roman, oyun gibi orijinal metinlere dayanır ve birçok filmde bu esintiler görülür. Ancak türleri senaryoya çevirmek kolay olmadığından asıl amaç romandaki genel ruhu yansıtmaktır. Bu sebeple birçok uyarlamada hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Çünkü okuduğumuz kitapta kahraman ile o kadar özdeşleşiriz ki konuların geçtiği mekanlardan tutun karakter tiplerine kadar hayal kurarız. Bu sebeple oluşturduğumuz mekanlarla ve karakterlerle ekranda karşılaşmadığımızda sarsılabiliriz. Patrick Süskind'in Bir Katilin Hikayesi Koku filminde bu durum izleyici tarafından çok yaşanmıştır. Çünkü betimlemelere geniş geniş yer veren ve hayal gücünün sınırsız olduğu bu kitabın senaryolaştırılması ve görsele aktarılması oldukça zordur. Ancak tabii ki genel hatlarıyla filmde romanın ruhu yansıtılmıştır. Mesela bu sahneyi herkes farklı bir yüzle, farklı bir şekilde ve farklı hareketlerle hayal etmiştir. O yüzden bir kitabın aynı anda filmi de varsa ve önce o kitabı okuyacaksak kafamızda kadroyu peşin olarak kurmazsak daha keyifli bir film izlemesi yapabiliriz. Belki de filmi sürpriz olarak daha çok severiz. Tabii şaka bir tarafa, bu önce ya da sonra ile ilgili bir durum değil. Kitapta olanlar daha zengin içeriğe sahip olduğundan bu son her zaman kaçınılmaz gibi duruyor. Gelelim tür konusuna. Fransızca bijou kelimesinden gelen tip ya da tür filmleri sınıflandırmamızı sağlar. Ben son zamanlarda ülkemizin de içinde bulunduğu ruhsal çöküşten dolayı önceden çok sevdiğim gerilim korku filmlerini izlemekten artık çekiniyorum. Bu yüzden daha çok beynimi kurcalamayan komedi tarzı rahatlatıcı filmleri izliyorum. Özellikle bunun gibi komik Jim Carrey filmleri.
Do ya?
Gerçi bunda da maske var ama olsun. <laughs> Peki siz genelde ne tür filmleri izlemeyi seversiniz? Bazı filmlerde tabii ki birden fazla tür olabilir. Mesela bin dokuz yüz doksan altı yapımı Çığlık, iki bin yapımı Korkunç Bir Film isimli filmler korku ve komediyi aynı anda barındırır. Ya da bin dokuz yüz seksen iki yapımı Bıçak Sırtı filmi bilim kurgu, gerilim ve karanlık filmler dediğimiz film noir'ı aynı anda sunar. Tabii bu türleri oluşturmak için bir formül mevcut değil. Yaratıcılıkla da seçtiğimiz türleri şekillendirebiliriz. Mesela bu sahnede oldukça ölüm var. Bu yüzden western filmleri biraz can sıkıcı oluyor. Western filmlerinde öne çıkan öğeler bin dokuz yüzlerin öncesinde Amerikan sınır bölgelerinde geçmesi, ikonik aksesuarların, kovboy şapkalarının olması olsa da tür özelliği tekrar yorumlanarak western'in alt türü olan spagetti western türü bu öğelerin yanı sıra yakın yüz planları, abartılı kamera açıları ve kara mizah kullanılarak bu filmdeki gibi değiştirilebilir. Ya da türünün film içinde değiştiği bin dokuz yüz doksan altı yapımı From Dusk Till Dawn filmi türün aynı anda kullanılması yerine bölerek kullanılmasına çok iyi bir örnek olabilir. Gördüğünüz gibi önce suç ve polisiye ile başlayan film yarısından sonra gerilim vampir filmine dönüşüyor. İzlemenizi de tavsiye ederim. Siz de bireysel zevkinize göre türleri harmanlayarak ya da tek tür üzerinden genel hatlarıyla içerik üretebilir, senaryonuza katkıda bulunabilirsiniz. Beni izlediniz, izlemeye devam ediniz. Teşekkürler.